Malatya'nın Battalgazi ilçesi Kernek Meydanı'nda 1953 yılında Hacı Mehmet Karagözlü tarafından yaptırılan Kernek Camisi'nin depreme dayanıksız olduğu belirlenince 2018 yılında yerine yenisinin yapılmasına karar verildi.
İnşallah hayırlara vesile eylesin. Bu bağlamda da şunu da ifade edeyim. Bu cami yapan bir ağabeyimiz var.
Hacı Mehmet Karagözlü'nün torunu iş adamı Nüvit Karagözlü tarafından yaptırılan yeni cami ise 4000 kişilik cemaat kapasitesine sahip. Osmanlı mimarisiyle yapılan Kernek Karagözlüler Camii koronavirüs salgını sonrası bugün ilk cuma namazıyla kapılarını açtı.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Sosyal mesafe ve hijyen kurallarına uyulan namaz öncesi Battalgazi Belediyesi tarafından da girişte dezenfektan standı kuruldu.
Namazı tamamını çekeceğim.
Kernek Karagözlüler Camii'nde ilk cuma namazı Battalgazi İlçe Müftüsü Hüseyin Özdemir tarafından kıldırılırken namaz sonrası vatandaşlara lokma ikramı yapıldı.
Allah kabul etsin.
Battalgazi Belediye Başkanı Osman Güder de Kernek Karagözlüler Camii'nde ilk cuma namazını kılarken vatandaşlar caminin yapımında emeği olan Karagözlüler ailesine teşekkür etti.